Ben bir malzemeyi verelim.
Bu sahnede sen yoksun.
Ben şu şeyi alayım.
Evet, gel.
Evet efendim, neyle devam ediyoruz?
Neydi?
Kabağı mı vereyim?
Kabak mı gelsin?
Yoksa şey mi alalım? Tatlımızı mı alalım Yüksel Bey? Fırınların ikisini doldurdum.
Kabak. Kabağı alayım ben. Sadece malzemeyi sayacağım. Dönüşte gireceğiz. Getirsen. Reklam arasında pişer onlar.
Şöyle tatlıyı koysak daha mı iyi ederiz acaba? İki fırınım dolu ya.
Yok yok, şu an bitiyor. Malzemeleri getir. Evet. Getiriyor şimdi. Hemen kabağımızı. Aslında çok pratik bir tarif bu da. Gerçekten şipşak böyle iki aşamada pişireceğiz bu tarifi. O yüzden şimdi malzemeleri sayalım. Siz ekran görüntülerini alın. Dönüşte detaylı bir şekilde anlatarak yapacağız. Evet. Şöyle. Pratik, şipşak iki aşamada pişireceğiz. Sen de seversin böyle kabaklı tarifleri.
Bayılırım.
Yani 3 çocuk hanımefendi, incecik, narin, 15'inde kız gibi.
Ben biliyorsun ama iştahım açıldığı anda hipnotik yöntemler.
Diyor ki gören de seni 5 çocuk sanacak diyor. Sen kendine bak diyor Yüksel.
Evet.
Ya biz zayıfladık. Biz birbirimize motive verip ilerleyenlerdeniz. Kankam kilo aldım, zayıflayacağım. Zayıfla, ben de zayıflayacağım. Sen de böyle yani güzel dostlar olmalı hayatınızda.
Bilinçaltında koşullandırıyoruz ama.
Evet, direkt orada. Fırında kabak salata yapacağız efendim. 4 adet kabak, yarım çay bardağı zeytinyağı, tuz, karabiber, nane, pul biber ve soğanımız var. Yoğurtlu sos yapacağız buna böyle birazcık ne yapacağız yoğurtlu sosunda yumuşatacağız kabağın lezzetini. 3 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı süzme yoğurtla bir orta kıvamlı yoğurt yapacağız ve üzerine bir diş sarımsak. Üzerinin sosu için ise 2 yemek kaşığı sıvı yağ, biber. Cevizi de en son taç olarak yapacağız. Yağ ile yapıyoruz. İsterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz ama o donmuş görüntüyü elde etmemek için biz burada sıvı yağ ya da zeytinyağı tercih ediyoruz. Hepsi ve daha fazlası efendim şifreler hepsi biraz sonra, çok kısa bir aradan sonra muhteşem konuğumla devam edeceğiz. Fırının başından ayrılmıyorlar. <laughs> Çünkü birisinin böreği kabarması lazım, birisinin tavuğu pişmesi lazım.
Acaba
Ben de tarifi yapıp fırına verebileyim efendim. Bugün mutfakta sırtım yere gelmez. Sağ kol, sol kol. Aa, bir de ekranda siz zaten.
Canım benim. Ben de iki güzel kadınla çalışıyorum.
Daha ne olsun efendim?
Mis.
sen de çok güzelsin.
Ya hepimiz çok güzeliz.
Canım benim.
Kadın güzeldir efendim. İkinci şifre de güzelmiş.
Aa! <laughs>
Evet. Kadınlar hepsi güzeldir. Sadece birazcık kendilerine zaman ayırmaları gerekiyor. Mesela bunu da hemen burada işin uzmanına dönüyorum ve soruyorum. Kadın neden kendini çirkin hisseder?
Yani Aslında güzellik bence auradır.
Heh.
Yani ne yaptığından çok, nasıl yaptığından çok auranla alakalıdır. Eğer aynalanmamışsa daha önce, mesela bugün çok güzel olmuşsun.
Hı hı.
Çocuğun, hani çocuğa söylemeyiz ya işte güzel oldun, bunu güzel yaptın.
Hı hı. Hı hı.
Yaptığı bir şey övülmediyse, geri döngüt alamadıysa kendine değer vermeyi bilmez.
Hı hı. Hı hı.
Bazen hep yetersiz hisseder.
Hı hı.
Hep eksik olandır o. O zaman ne yaparsa yapsın yine de güzel hissetmeyecektir.
Hı hı. Evet, hissetmiyoruz.
Yani istediği operasyonu geçirsin, istediği kişiyi götürsün, ben buna benzeyeceğim desin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Hiçbir şekilde kendini iyi hissetmez. Ta ki değersizlik ya da yetersizlik orada var olan duyguyu yeniden yapılandırıp işleyene kadar.
Hı hı. Anladın sen beni. Ben de az önce onu diyecektim. Bu bize uymaz kankam.
Fark ettim ben.
Bu bize uymaz.
<laughs> Anladım.
Bu böyle evde sinirlendiniz. Tamam mı? Bir de biz hanımlarda şey vardır. Şimdi kızdık eşe. <laughs> Eşe kızdık. Aynen bu sesi çıkartıyoruz.
Çok yavaş yapmaya çalışıyorum.
Eşe kızdığımızda mesela şu. Nedir bu? Ya da çocuğa. Ben sana demiştim falan diye şöyle şöyle yapıyoruz ya. Bu nedir şimdi? Neden orada dikkat çekme çabasına giriyoruz?
Şimdi şöyle, aslında psikolojik olarak mutlak doğru diye bir şey yoktur. Herkesin neyi neden yaptığı değişiklik gösterebilir.
Hı hı.
Ama oradaki amacımız sinirimizi fark etsin. Fark etmiyor ya, umursamaz davranıyor, çıldırıyoruz.
<laughs>
Bir şekilde sinir etmek istiyoruz.
Tabii tabii.
Eskiden annen falan ne derdiyse sen bazen anlatıyorsun. Şurayı da temizle öyle git. Şu ütüyü yap öyle git.
Evet ya. Tabii tabii.
Mesela onda ne yapardı annen, değil mi? Kapıyı çarpardı, bir söylenerek kalkardı.
Tabii tabii.
Onu öğrendiğimiz için öyle devam ettiriyoruz galiba muhtemelen.
Ama ben de hiçbir şey etkilemiyor maşallah. Hiç kimse istifini bozmuyor. İstediğim kadar çarpayım, istediğim kadar sesimi, istediğim kadar şu bıçak vursun buraya. Emin olun hiç ben de ne güzel annenin.
Nedendir o biliyor musun? Çünkü o sınırı çizdikten sonra az sonra kıyamayıp geri adım atıyorsundur.
Atıyorum, atıyorum.
Tutarsız davranıyorsundur.
Ah içimdeki insan sevgisi.
Ondan dolayı <laughs> çocuk diyordur ki annem ya affedecek az sonra beni.
Ya küs kalamıyorum ben de, bu özellik var. Aslında belki birazcık küs kalabilsem, küçüklüğümden mi alakalı bilmiyorum ama ben küs kalamıyorum.
Ben küs kalan insanların bazı patolojiye ait savunmalarla insanları yönettiğine inanıyorum.
Çocuklarımla da.
Sessiz kalarak onları kendilerine suçlu hissettirmeye çalışıyorlar.
Evet.
İletişim varken neden küs kalasın?
Hı hı.
Duygularını dile getirebiliyorsan, kendini anlatabiliyorsan, ne hissi, ben şu an korkuyor muyum?
Hı hı.
Korktuğumu sana söyleyebiliyorsam, heyecanlı mıyım?
Evet.
Heyecanlandığımı sana söyleyebiliyorsam başka şeyler yapmama gerek kalmaz.
Hı hı.
Duygularımı ve kendimi tanıyorsam.
Hı hı.
Ama bazı insanlar hep küserek, geri çekilerek aslında seni cezalandırırlar, manipüle ederler ve seni yönetmeye çalışırlar.
Evet. Ediyor. Hı hı. Küsen insanları da sevmiyorum biliyor musun kankam ya?
Konuşacaksın abi. Nedir küsmek midir ya?
Küsen insanları hiç sevmiyorum.
O aslında bazen bir patolojiye ait de bir manipülasyon çeşidi.
Dinen bile zaten caiz değil yani. Neden demişler ki 3 gün Müslüman 3 gün diyor ya. 3 günden fazla kalırsa bizden değildir diyor yani. Niye küslük olsun ki? Hep gerginlik oluyor insanlar küsken. Mesela eşlerin birbirine küsmesi ne kadar küsebilirler?
Gündüz
Yani çok uzun süreli küslük doğru mudur? Soğutur mu? İlişkiyi yıpratır mı?
kesinlikle değil. Tabii ki. Ya gündüz iletişimi yönetemezsen akşam çatışmayı yönet. Ya çatışmanın içinde kalırsın.
Hı hı.
Üstünü örttüğümüz her şeyin altında kalırız Nermin.
Hı hı.
Duygularımızı ifade edemiyoruz. Karşımızdakinin kaşını okuyoruz, gözünü okuyoruz, zihin okuyoruz.
Hı hı. Evet.
Ve diyoruz ki benimle ilgili böyle düşündü. Aslında böyle yaptı, şöyle davrandı. Ne yapmamız gerektiğini bilemiyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra bu çatışmaya dönüşüyor.
Evet.
İletişim de kuramıyoruz ve bir müddet sonra bu sarmal döngüde gidiyoruz.
Hı hı.
Yani ne oluyor? İşte bir şey konuşacağız, hemen çatışmaya geçiyoruz. Bir şey konuşacağız, hemen çatışmaya geçiyoruz diyoruz.
Evet. Kızgınlık böyle.
Sonra da vazgeçip belki de bu durumu kabulleniyoruz.
Küsmek yerine trip mi atsak o zaman Duygu Hanım? Mesela ben.
O da aynı şey.
Ben şöyle olduğunu düşünüyorum.
Buyurun.
Nasıl ki çocuklarda pekiştireç veriyoruz. Mesela diyoruz ki aa ne kadar akıllı benim oğlum, işte ödevlerini hemen yapar. Aslında o çok yaptığından değil, yapsın diye yapıyoruz.
Hı hı.
Burada da toplum içinde erkek kadın arzulanarak, erkek övülerek yaşıyor.
Yağ alayım. O cevizi. Hı hı.
Yapmasını istediğimiz şeyleri, şimdi beyefendiler bana kızabilir ama sanki onda varmış gibi söyleyebiliriz.
Hı.
Aslında bir nevi bilinçaltını tetiklemiş oluruz.
Evet.
Ve ne olur bu sayede? O yapması gereken, aa der bende bu var ya, zaten hemen kabarır erkekler.
Evet.
Övmen gerekir.
Sözünü balla kesiyorum hemen.
Ha, tamam.
Karabiber, pul biber, nane ve tuzdan oluşan bir malzememiz var. Bunları böyle aslında bakın hepsini bir harmanlıyorum. Şöyle bir karıştırıyorum ve kabağımızın üzerine yerleştiriyorum. Farkındaysanız şu an yağ koymadım. Neden koymadım? Çünkü bunların iyice bir özleşmesini, lezzetlerinin birbirine geçmesini istiyorum. O yüzden şöyle, çok pardon, birazcık bunları böyle bir karıştıracağım. Yağ oldu mu çok baharatlar yapışıyor. Evet. Şöyle birazcık bunları böyle bir hareketlendirip en son üzerine bir iki üç yemek kaşığı yağ gezdireceğim. Çok fazla bir yağ olmayacak. Çok ince kestik zaten farkındaysanız Serpil'le. Soğanı da koymadık. Soğanı da ikinci aşamada koyacağım.
Evet.
Bilginiz olsun. Önden bir kabağı söndürmek istiyorum. Arada bir Serpil bunu şey yapacak, karıştıracak alttan üste fırının içerisinde.
Bir harmanlayacağım.
Böyle bütün lezzetler aşağı çıkıyor. Sabah parmağımı kestim çocuklara sandviç yaparken. Şu an nasıl yanıyor anlatamam. Baharatlar geldiği için tutuştu şu an parmağım.
Mesela biliyor musun? Bazı terapi yöntemlerine göre eğer sürekli tekrar eden kazalar varsa orada senin istemeden yaptığın bir davranış söz konusu <laughs> olabilir.
Hı. Hı.
Oraya çalışmak gerekiyor. Mesela işe giderken ayağın sürekli kırılıyorsa, işte birini bir yere bırakırken arabanla kaza yapıyorsan, Parmağını kesiyorsan.
Öyle mi? Ama
Şimdi Nermin'i ben her yerde anlatırım.
Evet.
Çok beceriklidir. Tam bir göçmen kızıdır. Sabah 6'da kalkar, çocukları okula bırakır. Mesela benim böyle bir potansiyelim, tüm güçlü bir halim mümkün değildir.
Geçen gün bana yazmış. Sen pazar günü de mi kalktın erken? O ne ya yazmış asansörde story. Dedim Kerem'i topa götürdüm. Helal olsun, hiç kalkamam vallahi.
Yani bizim kendimize ait alanlarımız olması gerekiyor.
Hı hı.
Kendimize ait alanımız olmadığında çocuğumuza, eşimize, etrafımızdakilere aslında o siniri ve öfkeyi kusuyoruz.
Hiç kimseye verimli olamıyoruz. Hı hı.
Ama kendimizi tatmin eden, dinlenmek istediğimde ben şurada oturup dinlenmeliyim.
Hı hı.
Ya da çok çalıştığımda kendime geri döngütler verebilmeliyim. Yani ben de işte şu an bunu yapmak istemiyorum diyebilmeliyim.
Hı hı.
Tüm güçlü
Kesinlikle.
Keşke.
olmak, yani her şeye yetmeye çalışmak aslında bizi haklıyken haksız duruma düşüren de
Hı hı.
Ama Duygu Hanım ben mesela kendime örnek vereceğim.
sebep.
Ben yetmeye çalışmıyorum. Onu istemsizce yapıyorum.
Çünkü onu artık sorumluluk haline getirmişsin tamamen. Yani o yapılması gerekiyor.
Aynen öyle.
Şimdi bir evin biraz dağınık olması başka birisini hiç rahatsız etmezken
Bu benim görevim.
Beni de
evet birini çok aşırı derecede rahatsız edebilir. Bu bununla alakalı bir şey aslında.
200 dereceye atıyoruz. Tavukların üstüne verebilirsin.
öpüyorum efendim sizi.
Tavukları birazdan alacağız. Zaten çok kısa süreceği için tavuğu en sona bırakabilirim. Tavuğa bakabilir miyim? Geldim.
Oh kokuya gel.
Şöyle bir çatal alayım.
Zarif yapıyor ya.
Arada
Arkadaşım diye demiyorum.
Öyle.
Arada bir koşarken de <laughs> şey dedi kameraman geçen, arkanı dönme dedi.
Öyle bir kadın.
Dönemiyorum arkama. Çok dikkat ediyorum.
Aktör bu sahnede yoksun canım benim.
Aa, açabiliriz. Çok güzel gözüküyor. Bakalım patatesin sıkıntısı var mı? Bir miktar daha kızarabilir. Bunun üstünün çok yanmasını istemiyorum Serpil. Bunu itelim yerine aşkım. Hı.
Evet. Hayırlısıyla takıldı.
Ha, tamam, bunu üste koyalım. Bu onun kızarmasını engeller. Daha da böyle hava alarak pişer tavuğumuz.
Hoppa.
Biraz kurutacağız. Harika.
Oldu sana iyi günler aktörcüğüm.
Evet. Yani fırını bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hem elektrik tasarrufu da yapmış oluruz.
Evet.
Yani tavuk yemeklerinin yanında böyle ufak tefek kızartmalar pişebilir. Şimdi ben size hemen bir sos yapacağım. Hatta ben bunu kirletmeyeyim. Direkt sosu onun içinde yapabilirim.
Tamam o zaman küçük tavamı vereyim mi cevizler içinde?
Onu biraz sonra yapacağım. O şu an acelesi yok. Sadece yoğurdu yapıp diğer tarifimize geçelim.
Yani bu kadar canlı yayın yapıyorsunuz. Ay, işiniz hep acele. Ne kadar düzenli çekmeceler. Bayıldım.
Bizim burada fındık kurtları var. Onları hemen yaptırıveriyoruz.
Bayıldım.
Bir kere canlı yayında fırını gösterdim.
Bir de şey ama Nermin de dayanamıyor dağınıklığa, ben de.
Bir daha fırın hiç pis gelmedi bana.
Bayıldım.
Nermin tertemizdir. Her şeyi yapar, her şeye koşturur.
Aa, bilmem mi?
Bana gelir. Bir ara işte pandemiden dolayı online çalışıyorduk hepimiz. Bakar ben çalışıyorum, mutfağa girer, yemek yapar.
Canımsın.
Dayanamaz o, kendi kendine girer eminim değil mi? Bak.
Zaten diyor ki gel diyor ya diyor, gel burada çekim yap, burada yap diyor. Candır ya Duygu, hiçbir şey söyleyeyim hani misafir.
Yani şöyle burada çekim yap. Diyor ki gitmem lazım, çekimim var, video çekeceğim diyor. Diyorum ki çekiver şuradan.
Ha gitme diyor, otur diyor. Aşkım sen buna süzme yoğurt koymamışsın.
Yok, hiç koymadık. Maşallah niye koymadık ben de bilmiyorum ama
Gerekli. Bu çok cıvık, getirsene. Ama aşkım bak.
az olmuş, az kaçmış.
Aha. Bu birazcık böyle pasta kreması gibi olması gerekiyor ki kabağımızı böyle üstünde yayılmasın.
Üstünde
Tok bir görüntü istiyorum.
küçük kabı rica edebilir miyim Nermin Hanımcığım?
Vereyim hocam.
Ay şey nasıldı şey?
Ne?
Ver.
Ver.
Allah vermesin. Tövbe tövbe tövbe.
Evet. Türkmenistan'da değil mi? Türkmenistan'da şey dili varmış Duygu.
Emir kipi.
Emir kipiyle şey yaparlarmış. Şey yokmuş hani şunu getirir misin? Yapar mısın? Su ver. Duygu su ver. Hani duygu su verir misin? Yokmuş. Dün gelen kızla biraz sohbet ettik ama onlar da o şekilde alışmış. Mesela diyor direkt su veri sert söylemeyiz diyor biz de. Şey yaparız. Su ver. Hani daha çok demek ki ben dilini kullanıyorlar.
Beden diliyle demek ki ona biraz işve cilve mi katıyorlar?
Heh. Aynen. Su ver yaparız diyor. Hani su ver demeyiz diyor. Su ver. Hani böyle birazcık. Ama tabii ki her yörenin kültürü, konuşma tarzı, şekli farklıdır. Mesela ben Boşnakça konuşurken annemle babamla arabada yanımdaki eğer bilmiyorsa dönüp şöyle der. Kavga mı ediyorsunuz?
Ben bayılıyorum artık.
<laughs> Dedim yo babam dedim. Ahmet'i Mehmet'i çekiştiriyor. Ben de diyorum ki boş ver takma baba diyorum. Ya böyle konuşuyoruz biz hararetli. Kakosi dobro sam ti kakosi işte radiş babo falan böyle biraz sert böyle. Dobro sam Yasin işte açı işte ovde sam tam otişlo ovamo otişo. İşte markete gittim, pazara gittim. İyiyim babacığım sen nasılsın? Bugün beni niye aramadın falan böyle. Babamla böyle bir hararetli konuşmaya giriyorum. Yani dinlemeniz lazım. Böyle bir çözmeye çalışıyorlar, kimse çözemiyor tabii. Melike bile diyor şu dili diyor nasıl öğrenemedim diyor ya diyor patlıyorum diyor babamla diyor konuşurken dedemle sen. Ya böyle biraz iyi oluyor. Bir dil bir insan oluyor gerçekten.
Evet.
Süper. Güzelce çırptık. Soğanlarımı bakın çok ince kestim. İncecik. Şu an bunları biraz baş parmağım yanıyor orada efendim o yüzden onu şey yapamıyorum. Böyle incecik piyazlık. Birazdan kabaklarımın üstüne bunları da atacağım. Ama diğer tarifi alalım.
Bunları ben alıyorum o zaman yanıma.
Aynen.
Aldım ve gidiyorum. Diğer tarifimiz neydi Yüksel Bey?
Mantar bohçası. Ya bildiğiniz kokoreç aslında yani.
Mis.
O mantarı böyle minicik kokoreç gibi tık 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 kıyacağım. Serpil'e böyle minicik ufalatacağım. Biz minik seviyoruz. Minik minik her şeyi.
Geldim.
Serpil de büyük değil ya. Serpil gayet zarif. Benim şey bıçağım vardı.
Şu yandadır.
Yandım anam.
Şey istiyorsun şunu değil mi? Buyur.
Ya küçük çocuklar gibi oldum. Elim yanıyor ya. Aman.
Acıyor değil mi?
Çok acıyor, çok. Acı da acıyı hissedebildiğimiz kadar insanız, öyle derler. Neden?
Ben öyle şeylere inanmıyorum. Acı yüklediğin anlamdır.
Öyle mi?
Ne güzel. Ben öyle şeylere inanmıyorum diyor.
İnanmıyorum.
Direktif öyle açık sözlüdür.
Acı yüklediğin anlamdır. Ya biz aslında bazen neyi neden yaptığımızı da bilmiyoruz.
Acıdan geçmeyen şarkılar biraz eksiktir demiş Sezen Aksu.
Şimdi şöyle, Sezen Aksu'nun mesela bazı şarkıları var. Aslında tamamen bir patolojinin aşıkken yaşayabildiklerini anlatıyor.
Hı hı.
Ne güzel bir duygudur o.
Yani çok güzeller, muhteşem sanatkarlar.
Mesela hangi şarkısı diyorlar?
Mesela git, git, gitme, kal.
Gitme.
Mesela bir patoloji var.
Bak ne güzel.
Terk depresyonunuz aktive olduysa eğer ilk önce git dersin, sinir olursun ama en çok da terk edilmekten korkarsın. Ama insan en çok korktuğu şeyi başına çeker. Biraz
Ay.
Değil mi?
önce arada da bunu bana sormuştun.
Ay evet bak gördün mü şimdi?
Bu genelde 0-6 yaştaki döneme tekabül eder.
Ne yaşadım acaba 06'da ben?
Şöyle olabilir.
Şöyle kabakları bir yakın görelim efendim. Çok güzel, keyifli bir sohbet. Kabaklar söndü. Söndüğünü gördüğümüz zaman üzerine böyle piyazlık doğramış olduğumuz soğanları ekliyorum. Bu aşamada dilerseniz kırmızı soğanla da bu yemeği taçlandırabilirsiniz. Soğanların da hafiften sönmesini isteyeceğim efendim. Çok hafiften. Şöyle, evet. Serpil Hanımcığım, bunu vereyim.
Geldim.
Şöyle döndük. Hemen bunu geri koyuyorum. Hatta böyle bir tık yine üste koyuyorum ki ızgarada bir kızarsınlar. Şu an çok lezzetli ve güzel gözüküyorlar aslında. Birazdan o içindeki baharatlarla soğanları da harmanlayacağız.
Şeyden,
Şimdi kıymetli izleyicilerim, bakın burada ne yaptık? Kabakları yaptık. Bak, görüntü süper, tablo
nereye bırakayım?
Bunları atmayacağım.
harika. Soğuk bir salata ne yaptım? Soğanlarla şu an kabakları bir harmanladım. Serpil bir kaşıkla yarısını buraya çek.
Şey yoğurt koyacağız ya tabana.
Üstüne yoğurt bunun.
Pardon.
Sen yanlış bakmışsın. Bunun üstünde yoğurt. Üstünde de şey var.
Ha doğru.
Heh.
Sosu.
Sosu tabakta olmayacak.
Dur canım, dur.
Bir tık farklı. Aynen. Bunu
Ben
Harika görünüyor.
olabilir.
peçeteyle alacağım.
Heh. Muhallebimiz <laughs> ana.
Bu oldu.
Evet, karamel çok güzel. Gördüğünüz üzere nişastayla bağladık.
Ver bana.
Duygu sen ne yaptın?
Hala çekmeye devam <laughs> ediyorum.
<laughs> Allah çektirmesin efendim. Şöyle bakın, güzelce kabakları yerleştirdim.
Amin.
Şimdi ben bunun üstüne sos da yapacağım. Şöyle bunun üstüne yoğurdu güzelce gezdirmenizi istiyorum. Zeminde değil, üstünde. Üstünde de ceviz ve toz biber yakacağız.
Benim muhallebim oldu.
Devam edebiliriz Duygucuğum.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Buna biraz daha su koyalım.
Biz geç mi kaldık bu arada?
Yo.
Niye böyle koşuyoruz ki o zaman?
4 dakikamız var.
Reklama mı gireceğiz?
Hı hı.